Merhaba arkadaşlar, Asel'in kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün de aletleyiz.
Evet, bugün de aletlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz?
Resim çizeceğiz.
Resim çizeceğiz. Üç boyutlu resimler yapacağız. Nasıl mı? Hadi gelin başlayalım. Burada bir...
Sizi görebiliyorum.
Aa, Asel, deliklerden bizi görebiliyor musun demek?
Evet.
Biz seni göremiyoruz. Sadece çantayı görebiliyoruz yalnız. Yakınlaştırınca bakalım. Biraz karartı var. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi.
O karartı benim gözüm arkadaşlar.
Evet. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Bakalım şöyle. Helikopter, ev, lollipop.
Helikopter.
Evet şurada gemi var. İki tane çocuk el ele tutuşmuş bak burada. Balık galiba bu.
Helikopter, helikopter.
Ya da roket mi Asel bu?
Helikopteri seçelim.
Helikopter mi seçelim? Tamam. Bu şekilde yapalım o zaman. Daha sonraki videolarımızda da böyle 3 boyutlu bir maket yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Bunun içerisinde dinozorlar da var biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar 3 boyutlu bölüm.
Göstereyim isterseniz. Bu diğerlerin kuyruğu bakın.
Buralar 3 boyut. Evet, dinozorun kuyruğu. Evet. Bunlarla da şekiller yapacağız. Hikayeler oluşturacağız. Burada da evet, o da kafası.
İşte bu da kafası.
Sürpriz olsun ama Asel. Daha sonrasında gösterelim onları, olur mu? Evet arkadaşlar, şimdi biz helikopteri yapacağız. En baştaki buna da tik atacağız. Daha sonrasında bakalım yapabilecek miyiz? O zaman katlayalım kılavuzumuzu güzel bir şekilde.
Nerede?
Evet, şöyle katladık.
Ben yaptım.
Katlayamadık Asel, bana yardımcı olur musun? Lütfen.
Ben katlayabilirim Niloya.
Tamam.
Sadece 3 adım atacaksın, bu kadar, tamam mı?
Teşekkür ederim. Aferin, bana yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim arkadaşım. Şimdi sadece ama helikopter gözüksün, tamam mı? Helikopter için parçalarımızı ayıralım.
Da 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 da.
Hemen bulalım. Evet, neler gerekiyormuş Asel, sana söyleyebilirim istersen. Aa, bunlar sadece çiviyle yapılıyormuş. Çivi gibi şeylerle yapılıyormuş ama renklerini ayırmamız lazım. Bakalım kaç tane sarı gerekiyor arkadaşlar. Sayalım mı beraber? Asel, sana söyleyeyim, sen de o kadar sarı vida getir, tamam mı? Evet arkadaşlar, bakalım devam edelim. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane sarı vida gerekiyor biliyor musun Asel? Sen sarıları getir bakalım. Hadi ilk başta sarıları yerleştirelim istersen, gel. Üstten bir tane boşluk varmış arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi 3 tane yandan 1, 2, 3. Galiba 1, 2, 3. O zaman şuraya takar mısın bir tanesini Aselcim? Şurada bir 6.
Evet. Tak bakalım. İstersen sana tornavida vereyim. Şöyle bununla döndürebilirsin.
Şu tarafa doğru dönüyorlar.
Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Asel tamire başladı. Helikopter maketini yapıyor. Ay çok zevkliymiş Asel ya. Ben de yapmak istiyorum. Seni izlemek istiyorum en azından. Şurada bakayım mı size? Çocuklar çok güzel bir maket yapıyor Asel. Bakalım bitirebilecekler mi?
Yaptım. İyice sıktım bakın.
Aa, bakayım.
Bakın bakın bakın.
Vay canına.
O.
Evet. Aferin sana Zeynep Asel.
Nerede ikinci?
Şimdi bir dakika. Şöyle hemen yanına. Şuraya yapacaksın. Çünkü 3 tane boşluk bırakmışlar arkadaşım. Evet. Onu da yap. Evet arkadaşlar, Asel'e bakın. Tamiri ne kadar da güzel yapıyorsun Asel. Tornavida kullanmayı öğreniyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet. Hemen yanına bir tane daha sarı vida koyacağız. Hemen koyalım arkadaşım. Çabuk çabuk. Evet. Onu da yapalım. Evet arkadaşım, üçüncüyü de yaptığına göre bir tane boşluk bırakacağız. Yanına hemen yeşil koymamız lazım. Buraya bir tane yeşil vida koyar mısın?
Hı.
Hemen onu da sıkıştır, tamam mı? Evet arkadaşlar.
Uy uy uy.
Asel tornavidasıyla evet çivileri bu şekilde döndürerek yapıyor. Tamiri başarıyla gidiyor. Bakalım şekli çıkarabilecekler mi? Şu an helikopterin pervanesini yapıyorlar. Gördüğünüz üzere hemen yanına bir tane daha yeşil koyacağız. Evet. Bakalım helikopter buradaki yere sığacak mı arkadaşlar? Gösterildiği gibi mi? Yoksa yanlış mı? Bakalım deneyerek göreceğiz. Oy!
Olsun.
Tekrardan düştü. Evet, devam edebiliriz Aselcim. Merak etme arkadaşım, bakıyorum.
Bana yıldız tornayı verebilir misiniz? Yıldız tornayı.
Yıldız daha mı iyi olur?
Evet.
Evet.
Yıldız olan daha iyi.
Evet. Neden peki? Üstleri yıldız gibi olduğu için mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Bakın yıldıza benziyor.
Evet, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım. Tamire devam ediyor arkadaşlar Asel. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yeşili de sıkıştırdı Asel. Hemen yanına bir tane daha koyacaksın Aselcim. Heh, tamam. Hemen yanına bir tane daha. Evet, çünkü üçüncü yeşili de gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Olsun.
Evet arkadaşlar, üçüncü vidayı da sıkıştırıyor Asel tornavidayla. Evet.
Evet arkadaşlar, onu da yaptı. Şimdi bu ortadaki yeşilin altına hemen bir tane daha yeşil katmamız lazım. Ve helikopterin pervanesini şimdi yarısını tamamlamış olacağız. Hemen yanına sarıları da devam edeceğiz çünkü ondan sonra tamamlanıyor. Evet arkadaşlar, Asel sarı pervaneye geldi bu şekilde. Bakalım. Helikopterin pervanesini tamamlamak üzere Asel arkadaşlar. Ve sonra uçmaya hazır mıyız Niloya? Vay canına, Asel helikopteri yapıyorsun, fark ettin mi? Bir mühendis galiba Aselcik. Hadi bakalım, devam ediyor.
Bunun yanına bir tane daha sap yap.
Evet, hemen. Hemen onun yanına bir tane daha sarı. Bu şekilde döndürüyor. Bir tane daha. Ve pervanemiz tamamlanmak üzere arkadaşlar. Evet, pervanemiz tamamlandı.
Ben bile sıkmamıştım.
Onu da sıkıştırdık. Tamam. Sıkıştırdıktan sonra tamamlanacak tabii ki de. Evet, şimdi alttan hangi renkler varmış arkadaşlar? Kırmızı. 5, 6, 7, 8. Şurada da sayıyorum ben. Tamam.
Pervane tamamladı.
5 tane kırmızı getir anneciğim, bir tane şey kırmızı.
1,
Vidadan. Evet, pervane tamamlandı arkadaşlar. Bakalım en son gerçekten de helikopter setine benzeyecek mi?
2,
Aa, burada varmış. 4 ve 5.
5,
Tamam, hadi bakalım devam edelim. Hemen yeşilin bir altına, hemen altına kırmızı.
6.
Bir tane.
Şöyle.
Evet, orayı sıkıştır. Oradan başlayalım.
Dördüncüsü olamıyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çeviriyorum.
Evet. Vidayı buraya sabitliyor arkadaşlar. Parmaklarımız çalışıyor. Evet. Tamam. Hemen yanına bir tane
Sarı.
kırmızı. Yine kırmızı.
Sonrasın.
Evet. Bir tane oraya. Bir tane
Olsun. Hemen birden düşü düşü veriyor arkadaşlar.
Olsun, pes etmeden yapabiliriz. Olabilir sonuçta. Herkes iş kazası yaşayabiliyor. Biliyor musun Asel? Önlem almak gerekir. Evet.
Hadi batırdım.
Taktı. Böyle daha hızlı oluyor galiba Asel. Evet, hemen yanına bir tane daha. Tamam, sıkıştırdım. Bir tane daha yanına.
Bu yanlış tarafı.
Şuraya. Şuraya da iki tane daha yapacağız. Evet, oraya. Tak bakalım. Şimdi helikopterin üst kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Pervane ile helikopteri birleştiren yer. Şöyle düz. Kırmızı şekilde. Evet, şimdi iki tane daha yanına böyle. Bir, iki. Evet. Onu sıkıştır, ondan sonra diğerine.
Ama bu birazcık bozuldu arkadaşlar.
Olsun, bir şey olmaz.
Bunu bebekliğimde.
Evet, gördüğünüz üzere tekrardan başladık.
Ama bu sefer kırmızılarımız bitmiş.
Evet.
Sadece 1 ve 2, 1, 2, 3.
Kırmızılar sanırım Asel kaybolmuş olabilir. Şimdi 5 tane kırmızı üstü tamamladık. En sondan aşağıya 3 tane daha geliyor. Dur anneciğim, bekle. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı? Sonra şöyle tamamlayacakmışız. Tamam. Tamamladın. Bekle. Sonra bunun hemen altına şuraya bu kırmızıyı tak. Şuraya. Evet. Bakalım benzeyecek mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Şimdi de şuraya iki tane sarı. Onları getir. Şuraya iki tane sarı.
1,
Elimizde de döndürsek olmaz mı acaba Asel?
2
Öyle tamir olmuyor mu?
oluyor.
Gerçekten oluyor mu?
Gerçekten olmuyor ama böyle oluyor.
Şöyle ben de yardım edebilir miyim Asel?
Ama ben göremiyorum.
Lütfen. Göremiyor musun? O zaman sana engel olmayayım şöyle. Acaba diğeriyle olur mu? Olmuyor.
Oluyor, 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 oluyor.
Olur mu?
Evet oluyor.
Hadi yap bakalım, dene.
Bu tarafıyla. Oy.
Sanırım o sökmek için değil mi?
Evet, saklamak için.
Bakalım onunla sıkıştırabilecek miyiz Asel?
Oy sıkıştıramadım, olmuyor.
Tamam, sen en iyisi yıldız tornavida ile yapabilirsin. Şimdi iki tane sarıyı yaptık.
Ya da ben parmakla yapacağım.
Yanına iki tane mavi yapacağız arkadaşlar. Şuraya iki tane mavi gerekiyor. İstersen şunlardan takabilirsin.
Aa, ben buldum, aa, ben buldum.
Mavi var mıymış onda? Arkanda da var birkaç tane. İstersen onunla uğraşma.
Uğraşacağım.
Tamam, hadi çıkar çabuk. Çabuk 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 çabuk. Hızlı bir şekilde yapıyor. Seri bir şekilde yapıyor Aselcik. Ve başardı. Evet arkadaşlar, çıkarttı. Aferin sana. Hadi bakalım takalım. Sarının hemen yanına. Bir oraya. Yanına da bir tane daha. Evet, gördüğünüz üzere mavi. Şöyle. Ben de şuradaki iki tane maviyi yapayım o zaman. Hop hop. Şuraya da mavi takacağız anneciğim. Şu boşluğa da mavi.
Hala çeviriyorum. Ne komikti.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Sonra iki tane yeşil. Şuraya da mavi yapacakmışız. Başka mavi var mı acaba?
Oo, bir sürü var, bir sürü bir sürü.
Evet, getir bakalım mavileri de. Onlar da bize çok gerekiyor çünkü.
Dünyanın gözünde bir sürü var. Bir sürü.
Hadi bakalım, çabuk getir. Evet, okus pokus ve bakalım birazcık.
Tabii.
Birazcık bitiyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Ama şu.
Evet. Bunlar da sanki penceresi gibi oldu Asel.
Normal.
Değil mi?
Onlar normal.
Evet. Şimdi sarılara devam edelim. Şöyle. İki tane yapmıştık zaten. Hemen Asel şuraya bir tane daha sarı koyacaksın. Hemen şuraya sarı. Hemen yanına kırmızının altına da sarı koyacağız. Aselciğim bayağı bitirmişsin helikopteri arkadaşım. Çok güzel olmuş.
Alkış bakış hadi.
Okus pokus. Hadi sen de söyle.
Alkış bakış. Alkış bakış. Alkış bakış. Alkış bakış.
<laughs> Evet, okus pokus yaptı ve ta da da da. Evet arkadaşlar, benzemiş mi? Bakalım. Bakalım arkadaşlar, benzemiş mi? Şöyle çevirelim isterseniz. Evet. Renklerimiz maalesef ki bazı parçalar eksik olduğu için tamamlanamadı. Onun yerine farklı renkler kullandık. Ama şekil olarak şöyle tersi gibi olmuş. Evet. Bu şekilde tamamladık.
Şimdi dik yapalım.
Evet, helikopterimiz oldu arkadaşlar.
Şimdi dik yapalım.
Aferin size kızlar. Tebrik ediyorum. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bizi takip etmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Güle güle.